Şimdi bakın yüz yirmi liralık buradan yukarı yönlü bir işlem gireceğim. Tamam mı? Bakın girdim. üç yüz seksende hazır edip daha aşağısına düştüğünde buradan da yukarı yönlü yakalayacağım. Şurada bir üçgenin olduğunu fark edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bir çizgi çektiğimde net bir şekilde çıkacaktır. Bakın burası bir üçgen. Burada daralma meydana geldi. Toplam yirmi saniyemiz var. Yani bundan sonraki gireceğim işlemin bize bir faydası olmayacaktır. İşlemi şu anda beklemek durumundayım. Ki bu işlemde başarılı olacak gibi görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi bu işlemde bizlere başarı gösterdi.
Boca Trade kanalında anlatılanlar ve gösterilenler yatırım tavsiyesi değildir.
Değerli arkadaşlar, hepiniz Boca Trade kanalına hoş geldiniz. Şimdi sinyallerimiz aktif hale geldi. Sinyaller düştükçe ben işlem açıyor olacağım. Ama sizlerden ricam demo hesaplarınıza denerseniz herhangi bir kaybınız olmayacaktır. Bu şekilde ilerleme sağlarsanız Boca Sinyal kanalından gelen sinyallerin başarı oranını sizler de görebilirsiniz. yüzde yüz kazanç diye bir şey yoktur. Bunun tekrardan hatırlatmasını yapmak isterim arkadaşlar. Şimdi ekranımı yansıtıyorum. İlk işlemim yüz yirmi lira olarak aşağı yirmi iki sıfır bir sinyal ile başlamış bulunmakta. Herhangi bir kar şu an için yok. Görmüş olduğunuz gibi sıralamada görünmüyorum. İlk tekrarımla beraber bakalım hangi işlemden dönecek, ne kadar kar ya da ne kadar zararla ilerleme sağlayacağız. Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Boca Sinyal'den gelen sinyallere giriş sağlıyoruz. Bu noktada arkadaşlar günlük yarım saat olarak sizlere sinyal geliyor. Yani benden üye olsanız da olmasanız da Boca Sinyal'de size ücretsiz bir şekilde yarım saat sinyal gönderiliyor. Burada amaç nedir? Boca Sinyal kanalının başarısını görmek. Şimdi arkadaşlar yirmi iki sıfır bir sinyali ile birlikte ilk tekrarımız başarılı olduğu için sizlerden rica ediyorum. Lütfen like butonuna tıklayın. Şimdi en iyi yatırımcılar kısmına tıkladığımda sıramı göster diyorum. Bakın üç nokta yirmi altı dolar, yani yüz liraya tekabül ediyor. yüz liralık karla şu an için başladık. Tamam arkadaşlar, hatta bunu şöyle Ekran görüntüsünü sizlerle paylaşayım ki başlamış olduğumuz rakam belli olsun. Günlük yarım saat olarak sizlerle birlikte işlem alıyorum. Bu işlemde kar da oluyor, zarar da oluyor. Ama söylemiş olduğum gibi genel anlamda yüzde doksan üzerinde bir başarı oranına sahibiz. İkinci tekrarımız gelmediği için üçüncü tekrar olarak saniyeli sekiz olduğunda işleme girişimi sağlıyorum. Daha sonrasındaki işlemlere göre pozisyon alacağım. M A C D müthiş osilatör, R S I, fraktallar, parabolik S A R bunları kullanarak işlemlere girişimi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Şu an için şöyle baktığımızda bir direnç bölgesinde olduğumuz için aşağı yöndeki sinyallerimiz başarılı oluyor arkadaşlar. Bakın burası bir direnç seviyesi. Dirence çarpıp tekrardan aşağı yönlü hareketler gerçekleşiyor. Bunları da görebiliyoruz. Geçmiş grafikten dirençleri alıyoruz arkadaşlar. En tepe noktalardan dönüş yapan noktalar direnç seviyemizi belirliyor. Aynı şekilde en aşağı çöküp de daha sonrasında yukarı yönlü hareketlerde destekleri bizler için gösteriyor. Tamam. Burada destek dirençleri çiziyorum. Bunlar bize ön ayak oluyor diyelim. Tamam, destekler aynı şekilde. Bakın üçüncü tekrarım da geldi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani şu an için toplamda üç tekrar yaptık. üç tekrarda en son işlemimizde başarılı olduğu için toplamda biz buradan üç yüz lira bir ek gelir sağladık. Toplam dokuz yüz altmış dokuz yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz liraya tekabül ediyor. Sadece üç işlem. Bunun ekran görüntüsünü de sizlerle paylaşıyorum. İşleme giriş, giriş yapmış olduğum seviyeleri şöyle paylaşayım arkadaşlar sizlerle. Yayın sonunda da zaten ne yapıyoruz? İşlemlerimizi kârda mı zararda mı bir post atıyoruz. Yorum yap kısmına tıklayarak saat yirmi üçe kadar chat kısmı açık oluyor. Bu chat kısmından sizler de demoda mı gerçekte mi ne kadar işlem açtığınızı, ne kadarlık kar ya da zarar olduğunu bizlere yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde eğer aklınıza takılan sorular da varsa Boca Destek adresine yazabilirsiniz. Sizlere yardımcı olacağım.
Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi Boca Sinyal kanalında yapılan canlı yayınlarda biz de buradan kar sağladık, ek gelir sağladık arkadaşlar. Sizler de ücretsiz bir şekilde aramıza katılmak için Boca Sinyal kanalına katılmayı, Boca Trade kanalımızı takip etmeyi ve daha sonrasında aşağıda açıklama kısmında bulunan linklerimizden üye olmayı sakın unutmayın. Bu üyeliklerden sonra yatırım yaptığınızda ücretsiz bir şekilde yedi yirmi dört sinyal gönderen ücretsiz V I P gruplara katılım sağlayabileceksiniz. Hepinize kazançlı günler, kazançlı haftalar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.